Geçmişten Geleceğe UTİKAD ekibindeyim çünkü sivil toplum kuruluşlarında gönüllülük esastır. Geçmişten Geleceğe UTİKAD ekibindeki tüm ekip arkadaşlarım bu sektörde uzun yıllarını vermiş ve kariyerlerinin zirve noktasında olan insanlar. Dolayısıyla da biz gönlümüzü koyarak içerisinde bulunduğumuz sektörün ve aynı zamanda çatı derneğimiz olan UTİKAD'ın sesinin daha gür çıkması için çalışmak ve tüm paydaşlara fayda sağlamak için buradayız. Heyecanlıyız. Heyecanımız sektörümüzün daha da ileriye gidebileceğini biliyor olmamızdan kaynaklanıyor. Türkiye uluslararası taşımacılık, lojistik, ulusal taşımacılık ve lojistik konusunda dünyayla boy ölçüşecek bir seviyeye gelmiş durumda. Bizim şu anda ihtiyacımız olan sadece çatı derneğimiz olan UTİKAD'ın tüm paydaşlara dokunan, her noktada varlığını gösteren, sektörler farklı endüstrilerle bir arada çözüm odaklı çalışmalara imza atan ve aynı zamanda da gençlere sektörümüzü sevdiren, sektörümüz için erken yaşta ilgi duymalarını sağlamaya çalışmak, kalifiye bir çalışan profesyoneller ekibi oluşmasına da yardımcı olmak. UTİKAD Geçmişten Geleceğe ekibi bütün arzusu ve isteğiyle yola çıktı. Kısa bir zaman içerisinde de yaptıklarımızın neticelerini hali hazırda paylaştık. Biz yönetime gelmeden çalışmalarımız hala devam ediyor. Tüm paydaşlara dokunmaya devam ediyoruz. Başarılı olmak için de gönlümüzle, ekiplerimizle çalışıyoruz, çabalıyoruz.